Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İyi pazarlar herkese. Bugün yirminci ay altı iki bin yirmi bir Bitcoin'de haftalık grafiklerimiz mevcut. Ee, onu görüyorsunuz. otuz dört binde seyreden bir fiyatımız var. Aslında Bitcoin'de fazla anlatacak bir şeyimiz yok. Hedefimiz belli ama yeni gelen takipçilerimiz için e, kısaca bir hatırlatma yapmak istiyorum. Burada şu ekranı biraz büyütürsek, e, daha önce belirttiğimiz bir ufak obomuz vardı şu şekilde. otuz binler hedefliyordu. Bu obomuz çalıştı. otuz binleri gördük. otuz binlerden sonra yatay seyir izleyecek dedik. Bir, bir buçuk ay. Bu da gerçekleşti. Yatay seyrimiz de son hafta uyarımızı yaptık. Yani bir, bir buçuk aydan sonra artık fiyatlanması gerektiğini söyledik ve geçen hafta da şunu çizgiyle e, grafiği etkinleştirdiğimizde geçen hafta da analiz yaptığımızda otuz dört bin otuz altı bin civarındaydı. Buradaki omuz baş e, omuz gibi bir çıkıntının yapması gerektiğini ve bunun fiyat olarak kırk iki bin otuz dokuz binlerde yeni mumla birlikte kapanış yapması gerektiğini söyledik. Bu da gerçekleşti. E, artık bunun fiyatlanması gerektiğini söylüyoruz. Kırmızı mum oluşmuş durumda. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Artık yüzde seksen doksan buradaki büyük omuz baş omuz formasyonunun şu fiyatlanması gerekiyor arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak hesapladığımızda otuz dört bin dolarlık bir fiyat var ve bu fiyat kırk binlerde kırıldığında altı bin dolarlara yakın bir hedef mevcut hale geliyor. Buradaki kısa, yani dikkat edeceğimiz kısım şu olacak. Bunu da es geçmeyeceğim çünkü ikili dip yapma olasılığı var. Yani burada bir ikili dip yaparsa bizim için direnç ve kırk altı bin, kırk beş bin, kırk yedi bin civarındaki rakam olacak. Eğer bu rakamın üzerinde bir kapanış gerçekleşirse burada bir e, ikili dip ve elli bin, elli yedi bin, elli altı binler tekrar hedef konumuna gelecek. E, ama bunu şu şekilde de e, teyit etme olasılığımız var.
R S I'ye baktığımız zaman fiyatın aşağı gelmesi gerekiyor. Destek olarak artık otuz binleri takip edeceğiz. Bunun altındaki rakamlar bizi sırasıyla yirmi altı bin, yirmi iki bin, on dört bin ve altı binli rakamlara götürecek. R S I de aynı şekilde şu an kırk üç kırk dört binlerde. Bunun otuz binlere yakın bir dokundurma yapması gerekiyor. Şu şekilde veya şunun gibi buraya gelip aşağıda bu fiyatlara, yani bu seviyelere gelip bir çıkıntı yapması gerekiyor. Bu da şu şekilde, yani döngü olarak da baktığımız zaman Haziran yirmi dördü bunun için uygun görünüyor. Bu hafta sert hareketler gelebilir desteğin kırılmasıyla birlikte. Yani otuz binler kırılırsa Bitcoin'de sert hareketler gelecek. Belki ani hareket, bu da altı binleri falan görmemize sebep olacak. Ayın yirmi dört Haziran bizim için önemli olabilir. E, tabi bu aslında beklediğim düşüşün yavaş şeklinde olması, ama eğer yirmi dört Haziran'da sert bir düşüş gerçekleşip bu fiyatları görürsek alım için uygun fiyatlar olabilir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bitcoin'de şu an anlatacağımız bu kadar. Bitcoin analizlerimizin devamı için kanalımızı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Herkese bol kazançlar. Görüşürüz.